İlk olarak Mintax markasına ait 4,5 kilogram çamaşır deterjanı ile başlayalım. Bu ürünün fiyatı 85 lira. Piril marka 750 milim bulaşık sıvısının fiyatı 29 lira. 4 kilogram ağırlığındaki büyük boydaki Piril markasına ait bulaşık sıvısının fiyatı 95 lira. Duru marka 600 gram ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki banyo sabunlarının fiyatları 45 lira. Fairy marka 84 adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 200 lira. 4 kilogram ağırlığındaki Mintax marka bulaşık deterjanının fiyatı 55 lira. Ebru marka 4 litre ağırlığındaki sıvı sabunun fiyatı 50 lira. Mis markasına ait 500 gram ağırlığındaki tuzlu tereyağın fiyatı 60 lira. Pınar marka 1 kilogram süzme peynir 67 lira. Mis marka 1 kilogram toz peyniri 95 lira. Evin markasına ait 5 litre ağırlığındaki büyük boydaki ayçiçek yağının fiyatı 152 lira. Çaykur markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın paket fiyatı 72 lira. Mis markasına ait 2 kilogram ağırlığındaki doğal yoğurdun fiyatı 29 lira. 750 gram ağırlığındaki Mis marka tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 42 lira. 1,5 kilogram ağırlığındaki kaymaklı tava yoğurdun fiyatı 30 lira. 180 gram ağırlığındaki Pınar Labne'nin fiyatı 21,50. Altın Kılıç markasına ait 300 gram ağırlığındaki eski kaşar peynirin fiyatı 47,50. Mintax markasına ait 3 litre ağırlığındaki yumuşatıcının fiyatı 32,50. Carmen marka 400 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 24,50. Piyale markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 55 lira. Namet markasına ait 75 gram ağırlığındaki hindi salamın fiyatı 7,75. Özkovan markasına ait 850 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki çiçek balının fiyatı 69,75. 500 gram ağırlığındaki paketlenmiş Kayseri mantısının fiyatı 33,50. Namet markasına ait 250 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 80 lira. Mis markasına ait 350 gram ağırlığındaki inek peynirinin fiyatı 37 lira. Piyale marka 2 kilogram tam buğday ununun fiyatı 29 lira. Deren marka 1 kilogram çay harmanının fiyatı 42,50. Bavnit marka 300 gram piliç nagatın fiyatı 15,75. 500 gram ağırlığındaki Mis markasına ait tuzlu tereyağın fiyatı 59,75. 1000 milim Yumuş Ekstra'nın fiyatı 23 lira. İçim marka 1 kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı ise 80 lira. Lezzetli markasına ait 280 gram dana sucuğun fiyatı 46,50.
600 gram ağırlığındaki Mis markasına ait taze kaşar peynirinin fiyatı 54,50. Feyre marka 750 milim bulaşık deterjanının fiyatı 28,25. Evin marka 250 gram ağırlığındaki kase margarinlerin fiyatları 9 lira. 1 kilogram ağırlığındaki ufak boydaki siyah salamura zeytinlerin fiyatları 40 lira. İçim markasına ait 750 gram ağırlığındaki kaşar peynirlerin fiyatları 90 lira. Sütaş marka 500 gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı ise 43 lira. Taşkale markasına ait 500 gram ağırlığındaki tahin helvasının fiyatı 25,50. Koska marka 700 gram ağırlığındaki üzüm pekmezlerinin fiyatları ise 55 lira. Mis markasına ait 500 gram ağırlığındaki kozalak tereyağının fiyatı 60 lira. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık kuru fasulyenin fiyatı 26 lira. Şok marketlerde bu hafta Mis markasına ait 500 gram ağırlığındaki lor peynirinin fiyatı 14 lira. Altın Küp markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı 122,5. Domestos markasına ait 3,2 litre çamaşır suyunun fiyatı 35 lira. 600 gram ağırlığındaki Ünal markasına ait tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 87 lira. 400 gram ağırlığındaki Ülker markasına ait çoka kremin fiyatı 34,25. Bizim marka 250 gram paket margarin 11 lira. Mis marka 1 kilogram süzme peynir 57 lira. 1 kilogram ağırlığındaki tahinin fiyatı 55 lira. Torku markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 48 lira. 500 gram ağırlığındaki Mis markasına ait süzme beyaz peynirin fiyatı 28,50. İçim markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 80 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teno markasına ait 100 adet peçetenin fiyatı 5 lira. İçim marka 1 litre ağırlığındaki sütün paket fiyatı 17,50. Mis marka 600 gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 42,50. Mintax markasına ait 1 litre ağırlığındaki ahşap temizleyicinin fiyatı 13 lira. Domestos markasına ait büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı ise 34 lira. Ariel markasına ait 9 kilogram ağırlığındaki deterjanın fiyatı 126 lira. Bizim marka 250 gram ağırlığındaki paket margarinlerin adetleri 9,50. Mis markasına ait 500 gram ağırlığındaki kaşar peynirlerin fiyatları ise 54,50. Vernel marka 3 litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı 35 lira. Mis markasına ait 400 gram ağırlığındaki labne peynirinin fiyatı 28 lira. Seyidoğlu markasına ait 500 gram ağırlığındaki sade helvanın paket fiyatı 26 lira. Mis markasına ait 1 kilogram tereyağın fiyatı 109 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Taşkale markasına ait üzüm pekmezi 45 lira.
300 gram ağırlığındaki Mis marka krem peynirin fiyatı 15 lira. 180 gram ağırlığındaki Pınar beyaz peynirin fiyatı 23 lira. 800 gram ağırlığındaki Fax kalıp sabunların fiyatları 30 lira. İki parçadan oluşan mikrofiber cam bezinin fiyatı 15 lira. Ariel marka 1,5 kilogram çamaşır deterjanı 50 lira. Tursil markasına ait 4,5 kilogram matiklerin fiyatları 90 lira. Mintax marka 2,5 kilogram çamaşır suyunun fiyatı 20 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.